Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu ve bu arkadaşlar ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi bir şey açalım. Bu kadar arkadaşlar. İşte görüyor musunuz? Bak bunun bu yapışa bakın. Baba bak bak. Baba bak. Bak burada ne var? Bak çektim mi bunu? Çektim mi bunu? Burada ne var? Efsanevi site hediyesi. Biz bugün bunu açmayacağız. Tabii ki açacağız. Ve bunun içinden ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Acaba arkadaşlar şu an videodan duyun ve ne çıkacak? Yorumlara yazın. Bekliyorum. Hala bekliyorum. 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 <clears throat> Yazdınız mı? Tamam. <clears throat> Başlıyorum. Başlıyorum bak. Bastım. Allah'ım. İnşallah güzel bir şey çıkar. 48 mini karakterim vardı. 50 olsun ya. 50 ya. 52 kademe. <clears throat> Buradan. Çok kötü. Arkadaşlar çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Alacağım ya. Alacağım. Bunu alacağım. Alacağım. Çok sinirlendim. Evet arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar <clears throat> altın bir olma videosu gelecek ha artık. Altın bir olma videosu gelecek. Neyse size seviyorum, görüşürüz ve bay bay.